Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Salih Gamer kanalından Ahmet Salih. Bugün sizlerle beraber telefonumda ne var videosu çekiyoruz. Evet, mükemmel bir video. Neyse hadi geçelim. Facebook, telefon. Evet, oyunlara bakalım. Oyun zamanı. Minecraft. Bunun gerçek adı Lan ama burada Launch yazıyor. Esport logo. CapCut. Ee, bunun adını ben de biliyorum. Air diyeceğim. Messenger Tom'um. Bunu köyde sıkılınca oynuyorum. Windows on Simulator. Dırınınının. Sonic C D, Fad Run. Knuckles X Adventure. Classic Dash. Bunu oynamıyorum ama şunu oynuyorum. Air Console. P P S S P P Partycraft. O ne? Neye girdim? Neye? Neye? Ne oluyor? Aralarından en sevdiğim oyunu oynayalım hadi. Evet, girelim. It's raining tacos. Mexican tacos. Raining tacos. Oyun açılmıyor. Bu. O zaman Sonic C D'ye girek. Sonic C D. Sonic C D. Az bir saniye arkadaşlar. Oh ne? Geldim arkadaşlar. Açıl. Sega. Hadi başlayalım. Daha demin arkada bir şey düştü ama. Play for free. Start game. Colosseum Cars. Yeni oyun. Gerçek. Arkadaşlar bundan sonra e, telefondan video gelecek.
Şurada şey var. Oyun evreni G altı O'dan öğrendim bunu. Şunu açayım. Ve Ya neden acaba ring sayım daha demin otuz birdi? Neyse sorgulamıyoruz. Olabilir. O arkadaki nasıl müzik? seksenler doksanlar pop gibi. Ay. Evet, oyun oynarken ben biraz sinirliyim de. Ya kanka ben senin. A a. Tamam. Ters. Ya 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 ya, ya diyor. Sinir etmeyin oğlum adamı. Tamam. Öbüründe ye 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 diyordu. Bunda en azından demiyor. Ama şurada da kalmak tam altmış. Yorumlara Sonic'in meşhur bir lafını yazabilirsiniz. Diyeceğim de zaten herkes bir anda yorumlara we are too slow diye spamlanacağı için. Bir şey demeyeceğim. Düşme menüsüne bakayım mı? Menüsü mü? Ha bu kim? He, dedim oğlum oyun sonunda kim var? Görüşürüz. Adını bilmediğim sahı. Sahış. Allah'ım. Sahış. Sonic Track One. Ne oluyor lan? What the? Yılın en saçma reklamı.
Neyse, bu videodan bu kadar olsun. Sonunda anlamadığım şey çıktı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye. Arkadaşlar bu arada kapatmadan söyleyeyim. Eğer bu videoya beş like gelirse, evet beş like. beş like gelirse bir sonraki videoda yüzümü göstereyim.